yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Air Serbia adına uçan bir Yunan havayolu olan Marathon Havayolları'nın bir Embraer yüz doksan beş uçağı Belgrad'da bir sorun yaşadı kalkışta ve bu aslında son derece basit bir olaymış gibi görünse de gerçekten de insanların verilmiş sadakaları varmış diyecek kadar vahim bir olayla sonuçlandı. Bugün bu olayın ayrıntılı bir şekilde videosunu yapacağım. Hadi başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınıyla hem podcastlerde hem de YouTube kanalımda sizlerle beraberim. Bugün sizlere aradan biraz zaman geçmiş olması nedeniyle yine de güncelliğini kaybetmeyen bir olaydan bahsedeceğim. yirmi iki Şubat tarihinde gerçekten de insanların verilmiş sadakası var denecek şekilde olan bir kalkışta olan bir olaydan bahsedeceğim. Ee, Air Serbia, ben daha önceden kendileriyle de ilk defa da olsa uçmuştum. Hatta bu konuda video yapmıştım. Bu videoda da Air Serbia'nın kendi malı olan A T R yetmiş iki uçağıyla Prag'dan Belgrad'a uçmuştum. Daha sonra da Belgrad'dan İzmir'e başka bir uçakla uçmuştum. Bu da Air Serbia uçuşuydu ama bu aynı zamanda bir Romanya'daki bir havayolu tarafından gerçekleştiriliyordu. Özellikle gelişmek isteyen havayolları, hızlı büyümek isteyen havayolları arasında bu tür olaylar özellikle Avrupa'da çok mümkün. Air Serbia adına bir uçuş yapan Romen bir havayolundan uçağı ekibiyle beraber kiralıyorsunuz. Ondan sonra o uçakla birlikte hatlarınızı yavaş yavaş genişletebiliyorsunuz. Geçtiğimiz yıllarda bunun benzerlerini Türkiye'deki havayolları da yaptılar. Örneğin Sun Express, Anadolu Jet adına Türk Hava Yolları, başka havayolları adına da uçanlar oldu. Ama Air Serbia özellikle organik bir şekilde çok hızlı büyüyemediği için, çok hızlı miktarda uçak siparişi veremediği için bazı hatlarda bu tür yöntemlere başvurdu. Ama aynı zamanda bunun bir avantajı daha var. Filonuza yepyeni bir uçak tipi eklemek ve bu uçaklarla uçmak ve bunların işte yedek parçalarını, teknisyen eğitimleri vesaire türünden maliyetlerle uğraşmak yerine o hatta sizin elinizde olması gereken bir uçak tipiyle başka bir havayolundan ekibiyle beraber kiralayarak bu şekilde bir çözüme gitmeniz mümkün. Marathon Airlines genç bir havayolu, Yunanistan'daki bir, e, havayolu. Dolayısıyla kokpit ekibi Yunan ama kabin ekibi bu uçuşta Yunan mı değil mi onu bilmiyorum. Benim uçtuğum Air Serbia uçak, uçağında Romanya'dan gelen ekip hem kokpit hem de kabindi.
Büyük bir olasılıkla bunda da öyle olduğunu düşünüyorum. Bu olayı bir kenara bırakalım. Şimdi bakalım olay nasıl gelişmiş. Her şeyden evvel Vance Aviation diye bir tane YouTube kanalı var. Gerçekten de benim zaman zaman onların videolarını kendi videolarımda kullandığım bir kanal. Beğenerek izlediğim bir video. Ve burada normal bir şekilde gerçekleşecekmiş olarak düşündüğünüz bir uçuşun nasıl kontrolden çıktığını hep beraber izleyeceğiz. Şimdi isterseniz şu Vance Aviation'ın videosuna bir bakalım. Evet, burada e, hem hava trafik konuşmalarını görüyorsunuz hem de uçağın durumunu görüyorsunuz. Terminal şuradaki bir bölgede ve buradaki bölgedeki pushback yaptıktan sonra bu uçaklar e, üç sıfır sol pistinden kalkış yapmak üzere ilerliyorlar şu taksi yolunda. Alfa taksi yolu. Şimdi bu taksi yolunun bütün pistlerin yanında paralel bir taksi yolu olduğunu düşünürsek, istediğiniz şekilde eğer güneye doğru kalkıyorsanız buraya, kuzeye doğru kalkıyorsanız da şuradan ta pistin başladığı yere kadar gitmeniz mümkün. Ancak A T R yetmiş ikilerde ve işte Embraer yüz doksanlarda on bir bin dört yüz seksen üç yani üç bin feet'lik yani üç bin üç yüz metrelik piste de gerçekten ihtiyacınız olmuyor. Bu da kısa bir uçuş yapacak olan bir uçak. Embraer yüz doksan yüz doksan beş gayet iyi performansı olan bir uçak. Dolayısıyla burada D altı taksi yolu var. D altı taksi yolundan kalkış gerçekleştirmesi mümkün. Air Serbia seksen altı Charlie approaching Delta six ready diyor burada. Ama burada bir durumsal farkındalık problemi var. Çünkü burada pilot aslında Delta altıya değil, gördüğünüz gibi burada Delta beşe yönelmiş durumda. Bakın burada ondan sonra hava trafik kontrolörleri ne yapacaklar?
Ready.
Roger, Serbia eight six Charlie, hold short of runway.
Evet, burada Tower kule diyor ki tamam diyor Air Serbia seksen altı Charlie, pistin hemen önünde bekleyin diyor. Piste girmeden bekleyin diyor. Ama kulenin burada söylediği aslında kendisi havayolu pilotu D altıya da olduğunu söylediği için kulede ilk bakışta bunun D altıya gelmiş olduğunu ve piste girmek için beklemesini söylüyor.
Air Serbia eight six Charlie.
Daha sonra gördüğünüz üzere burada uçak ilerliyor.
Air Serbia eight six Charlie, line up and wait by Delta six, runway three zero left.
Evet, burada line up and wait three zero left Delta six diyor. Yani burada geleceksiniz, piste gireceksiniz ve burada kalkış için hala kalkış müsaadesini beklemeniz gerekiyor.
Air Serbia eight six Charlie.
Serbia eight six Charlie, Tower.
Evet, bakın burada D beşe giriyor, e, ve D beşten beklemeye başlıyor, e, uçak ve bu durumda da kule bir dakika diyor, Air Serbia seksen altı Charlie neredesin diyor. Bek-, şu an birazdan söyleyecek onu.
Are you familiar that you entered runway by Delta five intersection?
Evet, siz diyor bu, bu pistten nerede olduğunuzu biliyor musunuz? Siz D beşten girdiniz diyor ve bu konuda pilotu uyarıyor.
Yes, uh, Tora is two two, actually, sorry, Tora is uh, one two seven three meters. Uh, I assume that's not enough.
Şimdi take off runway available, Tora'nın açılımı. Ee, önce diyor ki iki bin iki yüz, pardon diyor, aslında burada bin iki yüz yetmiş üç metre diyor. Yani D altıdan olursa yirmi üç, e, iki bin üç yüz kırk dokuz metre veya yedi bin yedi yüz yedi feet veya D beşten olursa dört bin yüz yetmiş yedi feet, bin iki yüz yetmiş üç metre diyor. Şimdi dört bin yüz yetmiş yedi feet ile yedi bin yedi yüz feet arasında bayağı bir fark var. Bu uçakları uçurmuş iki bin saate yakın bir saate olan sadece Embraer yüz doksanlarda bir insan olarak söylüyorum. Embraer yüz doksan dört bin yüz yetmiş yediden çok zor kalkar. Bunun için bir takım şartların yerine gelmesi lazım. Ama yedi bin yedi yüz bir feet'ten de çok rahat bir şekilde, e, operasyon yapabilir. Şimdi bu konuda kule uyarıyor. Diyor ki bence diyor bin iki yüz yetmiş üç metre sizin için yeterli değildir diyor. I assume that's not enough diyor.
two seven three meters. Uh, I assume that's not enough.
Burada tabii seksen altı Charlie'yi duyamıyoruz.
Okay, calculate and call me. If you need, you can commence backtrack and line up abeam Delta six.
Evet, diyor ki burada eğer diyor siz diyor ka-, e, hesaplarınızı yapın. Hesaplarınızın yaptığınızda, yaptıktan sonra eğer diyor şey değilse, e, nedir ismi, yeterli bir miktarda pist yoksa siz buradan tekrardan pistten üzerinden D altının orada, o yere kadar gidip oradan kalkışınızı yapabilirsiniz diyor. Burada seksen altı Charlie'nin konuşması yine duyulmuyor ama bakalım sonra ne diyor.
Okay, able to depart via Delta five.
Kule bir kere daha onaylamak istiyor. Diyor ki siz Delta beşten kalkabilir misiniz, emin misiniz diye tekrar bir olayı sorguluyor. İki defa bu pilot aslında kendisini sorgulayan kule tarafından uyarılmış ve iki defa da bu hatadan dönme şansını ne yazık ki kullanamamış. Bakalım sonra neler meydana geliyor.
Roger. Air Serbia five one Papa, radar one three three decimal one.
Burada kule başka bir Air Serbia uçuşuna, başka bir frekansa geçmesini söylüyor.
Three three one, uh, Serbia five one Papa, thank you, bye bye.
Serbia eight four Papa, continue via Alpha two holding point Delta six, runway three zero left.
Taxi Alpha, holding point
Ve bu sırada bu konuşmalar geçerken Air Serbia seksen altı Charlie kalkışına başlamış durumda. Ama şu kadarcık bir mesafeden kalktığı için içinde de yüz dokuz kişi var ki Embraer yüz doksan beşin neredeyse tamamen dolu olduğunu düşünüyoruz. O kadar hafif bir durumda da değil. Ve bundan sonra işte bu kalkıştan sonra şuradan itibaren kalkamadığı için ondan sonra bakın neler olacak.
Delta six, Serbia eight four
Şimdi burada çok güzel bir video var. Burada videoda kalkışı gerçekleştiremeyen uçağın hala toprak üzerinde, önce beton veya asfalt zemin üzerinde, pistin devamı olan zemin üzerinde nasıl ilerlediğini görüyorsunuz. Ve şu an artık pistin bittiğini de gören pilot burnu kaldırmaya kalkıyor. Aslında burada pilot büyük bir olasılıkla pistin bittiğini de gördükten sonra artık can havliyle lövyeye sarılıp e, uçağın burnunu yukarı kaldırmaya çalışıyor. Büyük bir olasılıkla da bunu V R speed'in e, hızından, yani aslında gerekli olan uçağın hemen uçabileceği, yerden kesilebileceği hızdan daha erken yapıyor. E, bunun da nedeniyle de şurada bir kuyruk sürtmesine benzer bir olay da görebiliyoruz. Uçağın burnu yukarı kalkmış durumda ama maalesef uçak buna rağmen yeterli hızda olmadığı için havalanamıyor. Bakın burada arkasında görüyorsunuz tozu dumana katıyor. Şurada bir şu an durdurduğum yerde birazcık geri alayım. Orada bir sanki bir, bakın tam da şurada bir e, direk gibi bir şey var. Ona çarpıyor gibi gözüküyor. Bakın geçtikten sonra o direk gibi yer yok. Ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunun uçağın içinden çekilmiş bir görüntüsü var. Onu göstereceğim sizlere. Bakın burada hala pist üzerinde koşturuyor. Bakın burada baktığınız zaman artık pist bitmiş durumda. Uçağın burada bir şeylere de çarptığını görüyorsunuz. Uçak hala yerde, havalanmadı. Ancak bu noktada geldikten sonra zar zor yerden kesilmiş oluyor. Bu olay yaşandıktan hemen sonra da kule tekrardan Air Serbia uçağıyla e, irtibata geçiyor. Air Serbia eighty-six Charlie, is everything okay? Her şey yolunda mı diye soruyor.
Six Charlie, is everything okay?
Uh, no, we have probably to go back, stand by one.
İşte burada da e, hayır, her şey yolunda değil, biz büyük bir olasılıkla geri dönmek zorundayız diye hava trafikle irtibata geçiyor. Ve bu anda aslında pilot ne olduğunun farkında ama neye çarptığının ve kanatlarının veya uçaktaki başka yüzeylerin ne, ne halde olduğunu görebilecek durumda değil.
So, Uh, Delta Charlie, eight six Charlie, we have probably to go back to, to land, number one.
Okay, do you want to join? Uh,
İşte burada tekrar çok kötü bir komünikasyon olayı var. eight six Charlie, we have probably have to go back to land number one diyor. Yani biz büyük bir olasılıkla geri dönmek zorundayız ve birinci sırada olmamız lazım diyor. Halbuki burada yapması gereken şey uçağın bir acil durum ilan etmesi ve Mayday, Mayday, Mayday diye üç defa uçağın acil durumunun, yani biz birinci sırada olalım demek başka, acil durum ilan etmek başka. Acil durum ilan ettiğinizde zaten hava trafik sizi, bütün trafikleri durdurup size öncelik verecektir.
To, to land, number one.
okay, do you want to join uh, traffic circuit?
İşte burada da diyor ki eğer siz diyor yani meydan turu mu yapıp öyle mi geleceksiniz? Yani meydandan kalktınız, etrafında hemen dönüp geri mi geleceksiniz? Evet diyor, bu sırada biz sağa dönüyoruz diyor eighty-six Charlie.
Yes, I from turn to the right.
Serbia four seven kilo, vacate runway uh, via Delta four immediately.
İşte burada tra- hava trafik kontrolörleri de başka bir Air Serbia uçağına Delta dört taksi yolundan pisti bir an önce terk edin diyor. O da şurada zaten, pisti bir an önce terk edin diyor. Ondan sonra da hem gelecek trafikleri havada beklemeye alacaklardır, hem de kalkacak trafikleri yerde, e, beklemeye alacaklardır. Çünkü bu sırada bu kalkış sonrasında uçağın yerde herhangi bir parça bırakmış olması kalkış pistinin de kapatılmasına yol açıyor. Çünkü arkasından hemen başka bir uçak kaldırmaya kalkarsanız jet motorları belki de bu uçaktan düşen parçaları, e, motorlarına alacakları için bir takım sorunlar yaşayabilirler diye böyle bir önlem alınıyor.
So we need to go back, we touch something on the ground.
Serbia
Evet, burada diyor ki bizim geri dönmemiz lazım, yerde bir şeylere çarptık diyor ama yani bir şeylere çarpmadınız. Birazdan size bir videosunu göstereceğim. Nelere çarptığını göreceksiniz ve hakikaten de insanların verilmiş sadakası olduğunu düşünmek lazım. Evet, şimdi göstereceğim videoda uçağın ne durumda olduğu geldikten sonra. Bakın burada iniş takımlarının içine alındığı bölümde burası aslında bir kompozit bir malzemedir. Çok fazla hasar var. Gerçi uçağın uçuşunu çok fazla etkileyecek bir şey değil. Tam kanadın kökünden şurada bir anteni almış, kapmış, götürmüş ve hala kanadın üzerinde duruyor bu. Burada bakın bir kova gibi bir şey koymuşlar. Burada bir yağmur gibi bir şey gördüğünüz olayda büyük bir olasılıkla yakıt sızıntısı, bunun alev almaması büyük bir şans. Gövde boyunca böyle çizikler var. Onlar çok çok da böyle uçağı yapısal olarak etkileyecek şeyler değiller.
Şurada uçağın motoruna Allah'tan bir zarar gelmemiş ki bu uçak sürekli olarak uçabilmiş. Şurada yerde gördüğünüz olay köpük. E, acil durum ilan ettikten ve sonradan da geldikten sonra bu uçaktan ya-, e, düşen, çıkan yakıtı böyle bir kovaya koymuşlar ama etrafta da büyük bir olasılıkla yakıt var. Yere düşmüş olan bir yakıt var. Onu da insanlar köpük sıkarak önlemini almışlar. Görüntü oldukça vahim. Ne yazık ki bu şekilde bir sonuçta olması aslında büyük bir şans eseri olsa bile uçak daha sonra kullanılır kullanılmaz opa, apayrı bir konu. Ama uçuş emniyeti açısından yapılan çok büyük hatalar var burada.
Serbia eight six Charlie, Roger, join uh, left hand traffic circuit runway three zero left.
Left hand circuit.
Şimdi burada left hand traffic circuit, yani uçağın e, hava trafik e, meydanın solunda takip etmesini istiyor. E, uçak biraz evvel dikkat ederseniz pilot biz sağa dönüyoruz demişti. O yüzden bakın Flight Radar'daki uçağın iz düşümüne beraber bakalım ne yapmış. Onu da bir gözlemleyelim. Burada uçağın iz düşümü var. Şöyle gördüğünüzde eğer bakarsanız dikkatli olarak önce hafif sağa dönüyoruz diyor. Sağa dönmeye başlarken daha sonra geliyor, soldan devam ediyor ama burada yaptığı şey uçağın doğrudan hemen dönüp iniş yapması olayı değil. Burada birazcık daha zoom'dan çıkayım. Şöyle bir, bir patern izliyor. Şöyle geliyor, dönüyor, dönüyor. Arkasından yani burada bir bekleme şeyi yapıyor. Burada olayı belki de çözmeye çalışıyorlar. Ama bu durumda eğer olayın ne kadar vahim olduğunu biliyorlarsa eğer büyük bir olasılıkla bir sürü mesaj da almışlardır kokpitte elektronik sistemlerden. Bu uçakla ilgili işte flaplarla ilgili flap drive almış olabilirler vesaire vesaire. Bu konuda bu kadar beklemenin belki de anlamı yoktu. Acil durum ilan edip hemen gelip ağır olsa bile iniş ağırlığının maksimum iniş ağırlığının daha fazla iniş ağırlığından daha fazla bir e, iniş ağırlığıyla bile inmeleri her zaman için daha iyi olabilirdi. Burada yapılan olay biraz fazla miktarda hani problemi çözelim belki olay ortadan kalkar şeklinde olmuş ama fotoğraflardan ve videolardan gördüğünüz kadarıyla zaten ortamda çözülecek bir problem yok. Problem burada başlamış, şurada bitmiş ve ondan sonra yapılacak tek şey bir an önce piste geri dönüp inmek olacak. Şimdi bu olayla ilgili çok ilginç bir şey daha var. Burada bir kaza olayı söz konusu değil aslında, bir havacılık olayı söz konusu ama olayın vehameti sonucunda Sivil Havacılık Müdürlüğü, Sırbistan Sivil Havacılık Müdürlüğü yapmış olduğu açıklamada biz bir olayı bir kaza gibi nitelendireceğiz demişlerdi. Bunun sonucunda da olay bir kaza olarak nitelendirecek. Ekip ne olur bilmiyorum. Eğer Maraton Hava Yolları içerisinde bir just culture, adil kültür varsa bu ekip gerçekten sorgulanır, edilir, eğlenir. Büyük bir olasılıkla insanlara ders alınacak bir çözümler çıkarılır. Ama tabii her havayolunun kültürü farklı. Burada havayolundan bu pilotların da işten çıkarılması da söz konusu olabilir. Kaptana sen niye böyle uçtun denilebilir. F O'ya da sen kaptanın bu yanlışını görüp neden müdahale etmedin denilebilir. Ama işte bu ortamda bir an önce kalkalım, bir an önce gidelim, bir an önce seferimizi yapalım. İngilizce tabiriyle, aslında tam da İngilizce değil, hem İngilizce hem de Latince tabiriyle get there earliest muhabbeti var burada. Bu olay başka kazalarda da ekiplerin başını belaya ve canlarına mal olmuş bir olay. Dolayısıyla her zaman için yapmamız gereken hiçbir şekilde acil durumlarda bazı <laughs> havacılık videolarında gördüğünüz gibi motor arızası, ona bas, ona çek bilmem ne veya başka havacılık kazalarında gördüğünüz gibi işte sigortayı çek, onu elle, bunu elle yapmak yerine olaya sakin bir şekilde yaklaşmak ve problemler yerdeyken problemleri yerde çözmek en elzemi. Bugün nahoş bir olaydan bahsettik, Air Serbia olayından. Umarım bir daha böyle olaylar yaşanmaz. Maraton Hava Yolları'na bir müeyyide gelir mi, gelmez mi bilmiyorum. Ama bunu ileride zaman görecek. Pilotların da ne durumda olacaklarını daha sonradan eğer bilirsek eğer sizlere bildireceğiz. Bu tür kaza videoları, havacılık videoları ve artık yakın zamanda da başlamış olduğumuz savunma sanayi haberleri için Kaptan Baha kanalından ayrılmayın. İleride çok güzel konularımız ve çok güzel konuklarımız olacak. Eğer abone değilseniz abone ol tuşuna basın, bildirimlerini de açın ki yepyeni videolarda, e, sizler de haberdar olasınız. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Mutlu kalın ama mutlaka ve mutlaka havacılıkla kalın. Hoşça kalın.